Na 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 na. Uf, birazdan yurttan gitmiştim gezinmeye. Artık yurda gitme vakti, bana çok kızacaklar. Gerçi öğretmen de evine gitti. Hiç arkadaşım kalmadı. Tek kaldım. Uf ya. Uf, çok yoruldum çok. Ay burası da kaç metre acaba buradan yurda? Hmm. Uf. Ne yapsam ki? Oyun oynayayım bari. Ya da ben açım yemek mi yesem? Hmm. Bari üst kata gideyim de uyuyayım. Gece olmuş. Bakayım. Birazdan sabah olur. Tek beşik var zaten yer. Başka bir yerde yatamıyorum ki.
Evet burası.
Geldi. Çok heyecanlıyım. Çok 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 çok.
Aa, zaten koca yetimhanede bir kişi varmış.
Evet, ben tek kaldım. Öğretmenim evine gitti. Artık gelmiyor.
Seni nasıl bırakabilir bu öğretmen? Tek başına nasıl kalabilirsin burada?
Bilmiyorum.
Ya seni çalsa yabancı erkek insanlar? Ya sana kötü bir şey yapsalar?
Her gece
Burası nasıl bir bakım evi? Nasıl bir yetimhane burası? Ben şikayet edeceğim. Kapattıracağım burayı. Bu ne lan?
karnımı zar zor doyuruyorum. Açım.
Yazıklar olsun. Gel sen benimle, ben seni çok güzel doyururum.
Bir tek bu kurumuş etim var.
Gel sen benim kızım ol. Olur mu?
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Çok mutluyum. Yalnız e, kulağındaki AirPods, bir yandan müzik mi dinliyorsun acaba?
Yuhu, ben de. Bilmem.
Kulağında AirPods var da.
Hayır benim çok şey, çok işlerim oluyor da kulaklıkla yönetiyorum hepsini küçük çocuğum.
Hmm, anladım.
Sen çok mu hesap soruyorsun böyle?
Uf, ne, ne bileyim. Ee, ilk defa biriyle konuşuyorum böyle büyük.
Hmm. Ama o çok saçmalık. Burada kimsenin olmaması, senin bu tek başına burada oluyor oluşun. Hadi gel evimize gidelim. Omuzuma binmek ister misin?
Evet, çok isterim.
Hmm.
<laughs>
Hadi gidelim. Tamam. Gidiyoruz. Evimize gidiyoruz.
Oo, burası neresi?
İşte geldik. Burası Ela Sahra Malikanesi.
Faa! Hmm.
Burada çok eğleneceğine eminim.
Burada hiç kimse yok galiba.
Evet, sadece ikimiziz. Baba ve kız.
Hadi git artık.
Gidiyorum, eve geldik. Kapıyı çalalım mı, direkt girelim mi?
<laughs> Direkt git tabii, evde kimse yok.
Hah, kapıyı kilitledim yanlışlıkla, özür dilerim. Hadi gidelim. Arkamızdan kilitleyelim de yabancılar gelmesin.
Beni bırak.
Eyvah, nasıl bir kız buldum ben böyle. Çıldırıyor.
Çok güzel. Ay. Üst kata gideyim, üst kata ne var?
Emin ol evin çoğunu ben bile bilmiyorum.
Bu yaşı benim evim.
<laughs>
Bu yaşı benim odam.
Evet, artık senin evin burası. İnşallah seni aldım diye oradan başım belaya girmez.
Hmm. Sen bana bak.
Bu konuda çok endişeliyim.
Sen beni ardına mutsuz musun? Bak şöyle bir dayayım.
Sen çok saygısız bir çocuğa benziyorsun ama. Bu böyle olmaz.
Ay ne bileyim.
Büyüklere öyle saygısızlık yapılmaz.
Ne bileyim, ilk defa biriyle konuşuyorum. Ne diyeceğimi hiç bilmiyorum.
Hadi gel yemek yiyelim.
Hadi yiyelim.
Açım diyordun.
Açım.
Ne yemek istersin?
Ee, ne var ki?
Güzel bir menü yapalım istersen, bir hamburger, kola.
Oh my god, maşallah.
Bakalım bakalım. Hamburger nerede? Ha, buldum.
Ben cupcake istiyorum, cupcake. Hmm. Yam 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 yam.
Oo, hamburger senin kadar.
Evet valla.
Kapkatları da vereyim mi?
Ne? <laughs> Vay, ben koyacağım. Koyamıyorum.
Bir tane de kola ısmarlayayım bugün sana. Hadi bakalım.
Ben cupcake'i koyacağım.
Ben ne yesem acaba?
Koyamıyorum.
Bugün çok yorucu bir gündü. Ben sosisliyim bugün.
Ee,
Bir tane de ben de kola alayım yanına.
ben duydum. Ee, benim canım sıkıldı.
Ama yemek yemedik daha.
Hmm. Havucunuza giyebilir miyim?
O havuz artık senin de havuzun. Girebilirsin tabii ki.
<gasps> Yes be. İşte bu be.
Hadi gidelim.
Yani <laughs> açıl. Kapıyı aç. Dur ben açarım.
Sakin ol, sakin ol.
Ben ben açarım.
Oradan değil, oradan değil.
Ben açarım.
Tamam, tamam. Ben de kolamı bırakamadım tabii.
Allahu Ekber. Bak havuz şefa.
Hmm.
Gulu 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 gulu.
Sen kıyafetlerinle mi girdin?
Yo.
Hmm.
Şaka. E, ne bileyim. Ne
Ama sen hiçbir şey bilmiyorsun. Sana hiçbir şey öğretmediler mi orada?
Ee, tamam.
Neyse hadi bugün öyle yapalım. Sürpriz olsun. Hoppa!
Yes be.
Ben de atladım suya, kıyafetlerimle hop.
Yam yam yam. Oo, aa. Alt taraf gözüküyor.
Ne güzel yüzüyorum ben. Oh, özlemişim, ters yüzeyim açık. Hop ters. Haydi.
Beni helikopterle gezdirmişsin.
Helikopterle mi?
Evet.
Haydi gidelim helikoptere, hadi gel.
Hadi bin sen ön tarafa.
Yok, ben düşeceğim aşağı, korktum.
Ben bindim. Sen ön tarafa bin.
Nasıl bineceğiz böyle ha?
Diğer tarafa bin.
Bindim ya.
Diğer tarafa bin.
Niye diğer tarafa?
Ya oradan kullanabiliyorsun çünkü.
Sen mi öğretiyorsun bana? Buradan işte direksiyonu aldım bile.
O, o da arkaya falan yokmuş.
Nasıl çalışıyor bu helikopter, unutmuşum.
Ben çalıştıracağım. Kalk.
Çalıştır.
Kalk. Kalk şu.
Kalktım.
Kalk. Kalk. Git.
Sen helikopter kullanmayı da mı biliyorsun?
Evet biliyorum. Heh, bin arkama.
Hı.
Bindin mi?
Bindim.
Emin misin?
Evet, arka koltuğa bindim bir de.
Vay.
Allah'ım, yükseliyoruz. Bütün şehir ayaklarımızın altında.
Vay.
Yavaş gider misin?
Bilmiyorum. Bak gidiyorum. <laughs>
Vay be. Bunu hiç beklemiyordum. Sen müthiş bir kız olmalısın.
Seni bir yere götüreceğim.
Sen süper girl olmalısın. Helikopter kullanan senin yaşında bir kız ilk defa görüyorum.
Okulun orada ineceğiz, tamam mı?
Tamam, otobüs mü bu be?
Hatta zıpla.
Şimdi ama helikopterden paraşütsüz mü atlıyoruz? İnanamıyorum buna.
Zıpla.
Atladım, hoppa. Anam, helikopter dağıldı.
Neredesin baba baba?
Ben atlayamadım.
Oy baba.
Atlayamadım. Aha, bana baba dedi. Bana baba dedi, duyuyor musunuz? Yaşasın. Hoppa hoppa hoppa.
Olur.
Oley oley oley. Oley oley, benim de artık bir kızım var.
Okul hadi gel beni ta
Lay lay lay. La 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 lay.
takip et beni. Beni takip et.
Ediyorum tabii ki, tabii ki.
Ben bu şehrin her yerini biliyorum. Yurtta bazen kaçıp bir şeye geçmiş olabilirim.
Hmm. Seni uyanık seni.
<laughs> Bak cücük boyum var zaten. Ezme beni.
Evet, çok küçüksün. Büyümen lazım. Bu kadar gezerek büyüme olmaz. Artık eve gitmek lazım.
Gel buraya, bu taraftan. Ya da ben çok yoruldum. Yatsak mı artık?
Niye? Yolun ortasına mı yatacağız?
Hayır, eve gideceğiz tabii.
Tamam, hadi eve gidelim o zaman.
O zaman beni eve götür.
Neyle gideceğiz eve?
Bir şey, neredesin sen?
Buradayım, yanındayım.
Heh, dur bekle, bir şey deneyeceğim. Allah!
Eyvah, beni omzuna aldı. Sen vallahi süper girl ben almışım. Kendime süper girl'ü yetim bir kız almış.
Geldim, ışınlandım.
Oo, ışınlanıyor, uçuyor, helikopter kullanıyor. Süper Girl'ün kahramanları.
Oy, ay duvara yapıştı.
Ay, ağır geldim biraz, evet olabilir. Atlayayım bari, yeter.
Hayır, hayır.